Bugün sizlerle sepet yapacağız. Sepetimizi nerelerde kullanabiliriz? Ana sınıfında, etkinliklerimizde, rondlarımızda kullanabiliriz ve çocukların da çok hoşuna gider. Ben kağıttan yapacağım. Sizler bunu bezden de yapabilirsiniz, evadan da yapabilirsiniz, keçeden de yapabilirsiniz. Ben bugün kağıttan yapacağım. Önce kalıbımı çiziyorum. Çizdikten sonra şu kısımlarını şu şekilde işaret koyalım. Çünkü bu kısımlardan katlama yapacağız. Evet. Şuradan da şu kısımlardan da delgecimizle delerek kapatacağız. Bu kısımları belirtmekte fayda var. Hem daha düzgün olur, hem de kolay olur. Evet, dış çevresini de çizelim. Evet, dış kısımlarına da yine işaret koyalım. İşaretlediğimiz yerlerden çiziyoruz. Çünkü buralardan katlama yapacağız. Keserken dış kısmını keseceğiz. İçini, şu kısmını kesmeyeceğiz. Neden kesmeyeceğiz? Çünkü burası orta olacak. Tekrardan ben şunu böyle bırakayım. Yine kalıbımızı alıyoruz. Orta kısmını mukavvadan yapacağım. Şöyle yine çizelim. Çizdikten sonra bu kısmı keseceğim. Kestikten sonra da buradaki orta kısma yapıştıracağız. Şimdi kesme işlemine geçelim. Kestik, hazırladık. İç kısmını da kestim, petek kısmını. Bu bir arı kovanı. Arı rondlarında çok güzel sepet olarak kullanabilirsiniz.
Orta kısmına yapıştırıyorum. Biraz düzeltelim. Evet, şu kısımlarını da şöyle iz yapalım. Evet. Sonra da şu şekilde kat yerlerinden şu şekilde katlayalım. İzini belirtelim. Delgecimizle işaretlediğimiz yerlerimizi evet, kurdalelerimizi deldiğimiz kısımlardan şu şekilde bağlıyoruz. Biraz sıkıştırırsak daha iyi olur. Yırtmadan tabii ki. Kumaş olsa veya evadan, keçeden olsa biraz daha rahat sıkıştırırız. Evet, sepetimizin kurdalelerini taktıktan sonra kulpunu geçiriyoruz. Şu şekilde, şu şekilde zımbamızla tutturalım. Sağlam oldu. Evet, kulpunu da zımbaladık. Küçük küçük resimlerden arı figürleri bulmuştum. Şu kısımlarına yapıştırabiliriz. Süsleyebilirsiniz. Çiçekler de olabilir. Şu kısımlarına da ben çiçek hamurundan yaptığım çiçeklerden yapmak istiyorum.
Görünmüyor. Aşağı indir.